Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Ben 73 doğumluyum. Daha önce kombi falan yoktu bu bölgede. Ha, bu sene de kombiler geldiği zaman geçen senede beri Daikin alıyoruz. Daikin de iyidir yani, memnunum. Kendi evimde de kullanıyorum. Isınmamız için burada biz tezek falan yakıyorduk. Saman yakıyorduk.
Ağrı gibi bir yerde insan eve geldiği gibi anda ısınmak istiyor. Vallahi soğuğunu seviyoruz, ne yapalım artık.
Yani eskide kahvelere girdiğimiz zaman böyle kapıyı açınca böyle duman çıkıyordu.
Zaten arabalar en az yarım saat çalıştırmamız lazım. Arabalar öyle çabuk çalışmıyor.
Eskiden bana göre daha fazla soğuktu. Yani eksi 40'ları buluyordu. 45'leri bu termometreler gösteriyordu. Öyle üzerimizdeki kıyafetler hepsi donuyordu.
Başka şehirlerden gelen insanlar için bayağı zor oluyor. Mersin'den gelen, sıcak şehirlerden gelen insanlar için çok zor oluyor. Ama Ağrı'yı seviyorlar. Bu soğuğu da seviyorlar. Bu gibi yerlerde Daikin kombi kullanılsa çok iyi. Diğer kombilere göre çok güzel.